Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi anda sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Hemen bir bakalım mı? Niyetlerimi aldığım zamansız bir zamandır arkadaşlar. En doğru bilgileri ilahi sistemden ve sistemden size iletmek için istiyorum. Hemen hislerini, durumuna bir bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor, ne planlıyormuş? Ayrı dargın olanlar için barışmalar var mıymış? Sizi hala düşünüyor mu? Hemen bir bakalım. Şunları şöyle alıyorum. Sizinle ilgili hislerine, duygularına bakalım. Konuşturma kartları da seçeceğim üzerine. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişi biraz içine dönmüş şu sıralar sizinle ilgili bir şeyler düşünüyor gibi biraz daha içsel çatışma yaşıyor. Şimdi diyor ki size karşı önlenemez bir isteğinin olduğunu söylüyor. Evet diyor ki kendi payıma düşen şeyi şu an yapıyorum. Kendimle yüzleşiyorum. Bazı konularda sabır çalıştırıyorum. Sizin hasretinizi çekiyormuş. Bu durumda ona hayatında kasırgalar yaratmış ya da onu bir kasırga bekliyormuş gibi. Size çapa atmak isteyen bu aklınızdaki kişi evet diyor ki bir değişim dönüşümden geçmeliyiz. Bazı konuları serbest bırakmalıyız. Burada da bolluk ve bereketinin tekrardan gelmesini isteyen bir aklınızdaki kişi var. Belki sizinle daha bolluklu, daha bereketli, daha neşeli, her şey mükemmel gidiyordu. Belki sizden ayrıldıktan sonra bir kasırga yaşıyor. Üzerine düşen durumu da burada yaşıyor gibi kendiyle de aynaya baktığında yüzleşen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi diyor ki bu ömrü hayatımda seninle vuslat istiyorum, kavuşmak istiyorum.
Bu arada diyor ki beni sevmekten vazgeçersen bil ki yaşayamam, ölürüm. Tabii ki mecazendir bu arkadaşlar. İlk adımı sizden bekliyormuş. Arkadaş olarak iyi biriyim ama ilişki aşk konularında aynı performansı gösteremiyorum. Demek ki bu kişi ilişkiyle alakalı bazı problemler yaşıyor. İlişkiyi tam anlamıyla belki hakkını veremiyor arkadaşlar. Bu durumdan dolayı da evet arkadaş olarak iyi biriyim ama ilişkide bu performansı gösteremiyor olabilir. Bütün engelleri aşıp size gelmek istiyormuş. Köklü bir değişimden sonra sizinle bir yolculuğa çıkmak istiyormuş. Demek ki hayatında bu kasırga yaşadığı için bazı engelleri var kendisinin hayatında. Burada da diyor ki siz sessizleşiyor musunuz? Neden sessizleşiyorsunuz? Ben ne yaptım gibi sizi sorguluyor. Bana güvenmelisin diyor ve bakış açım da değişti diyor. Peki soralım bakalım neden ilk adımı sizden bekliyormuş? Burada arkadaşlar bir üçüncü kişi girmiş, ara bozucu üçüncü kişi. İyi enerjiyi sömüren negatif enerji yüklü üçüncü kişi, bazen de can yakıcı sözler sarf etmek. Burada aranıza giren bir üçüncü kişi var. Kendisi zaten bir engelinde olduğunu söylüyor. Demek ki bu durumdan dolayı belki siz o size gelirse can yakıcı sözler kullanır mısınız, onu acıtır mısınız diye de düşünüyor. Ama bu ilişkinin bir üçüncü şahıs tarafından bozulduğu aşikar. Bütün engelleri aşıp sana gelmek istiyorum kartına bir kart seçtim. Güneş kartı, kara bulutlar dağılması, sıkıntıların çözülmesi, aydınlığa kavuşmak, ferah ve güçlü hissetmek. Şimdi burada bir kasırga yaşıyor ya, demek ki kendisi bir kara bulutlar üzerinde, belki kara düşünceler, ekstra bir kötü zamanlar yaşıyor. Demek ki kara bulut gibi çökmüş, güneşi görmeyen bir aklınızdaki kişi var. Artık güneş doğsun benim için diyor. Bana güvenmelisin dedi. Şimdi diyor ki kadersel bir durum, kadersel zamanlama, sistemin kontrolü dışında işliyor olması, dayatılan kaderden kaçamamak ve yazgı. Şimdi arkadaşlar burada artık bana güven, çünkü artık biz kaderimizden kaçamıyoruz. Bu bir yazgı, seninle olan durumumuz kadersel diyor. Peki neden ilişkilerde iyi değilmiş? Tilki olduğu için. Çünkü dürüst olmayan bazı durumlar başkasını veya kendini kandırmak, bazen bir durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvurmak. Zaten şurada bir de üçüncü kişi görmüştük. Neden beyaz yalanlar? Çünkü labirente girmiş, bir çıkmaza girmiş. Aynı çıkmaza da sizi de sokmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ben çıkamıyorsam sen de çıkama bu işin içinden demeye getiriyor arkadaşlar.
Şimdi diyor ki artık bazı durumlar karanlığın ardından güneş doğar, eşitlenmek ve dengeye gelmek, eril dişil enerjisini. Şimdi bu kişinin eril dişil enerjisini ya da bu ilişkide eril dişil enerjisinin dengelenmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Peki köklü bir değişimden sonra seninle yolculuğa çıkacağım diyor. Nasıl bir değişim bu? Yeniden masum bir başlangıç olsun istiyormuş. Bu durumu telafi etmek istiyormuş, yaptığı bütün şeyleri. Bu yılana neden verdin? Zindan. Bakın akılla beyin arasında kalmış. Akılla beyin derken akılla kalp arasında kalan bir kişi. Yani burada aklımı mı kullanayım, işte kalbimi mi, duygularımı mı, beynimi mi diye kendi kendini sorgulayan ve bu durumun içinde tutsak kalan bir aklınızdaki kişi var. Neden peki? Çözüm arıyor bu duruma. Bu arada sizi de merak ediyor arkadaşlar. Sizinle ilgili bazı durumları öğrenmek istiyormuş. Burada tekrardan bir kısmet, nasipli durumlar, seçim yapmak. Bazı konularda da seçim yapması gerekiyor. Belki bir üçüncü kişi varsa bir seçime gitmesi gerekiyormuş. Bu seçimde sizden taraf olacakmış. Sizinle kavuşmak istiyor arkadaşlar. Bakın kavuşmadan sonra uzaklaşmayı verdi. Bu uzaklaşmayı neden verdi? Tekrar bir zeytin dalı. Şimdi burada diyor ki bir seçim yapmam lazım. Kavuşursak tekrardan uzaklaşıp tekrardan barışma ihtimaliniz yüksek. Tekrar şurada da bir labirent görmüştük ya, aynı döngüye belki sizi tekrardan aynı döngülere tekrar tekrar döndürüp durabilir arkadaşlar. Bu konuda biraz dikkatli olun derim. Evet, bakalım. Şimdi şunları toplayalım. Tarot kartlarıyla da hemen kısa bir bakım yapacağım. Bakalım tarot kartları bize ne söyler? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne planlıyor, ne düşünüyor? Hızlıca bir bakım yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle bir anlaşma için gelecek. Diyor ki kadersel, evet bizim bir kadersel bir durumumuz var. Geleceğim diyor. Bazı kişilerde ciddi düşünüyor olabilir. Bir evin içinde birlikte yaşayalım teklifi ya da evlenme teklifi gibi bir teklif de edebilir bazı arkadaşlarım için. Bazı arkadaşlarım için ise evet bizim zaten bir anlaşmamız var. İşte bu kadersel bir durum, geleneksel bir ilişki olmasını istiyorum. Artık bunun adı koyulsun, ciddi düşüncem diyor sizinle ilgili. Bu arada sizin gücünüz onu müthiş derecede büyülemiş arkadaşlar. Burada görebiliyorum ki şefkatiniz, gücünüz onu büyülemiş. Şimdi iki arada bir derede kalmış durumlar var diyor. Bu iş mevzusu da olabilir, aile mevzusu da olabilir. Burada dengeye getirmesi gereken bazı durumlar varmış. Hemen soralım neymiş. Evet, şimdi sizinle bir kutlama istiyor aslında. Sağlam bir geleceğim ama diyor şu sıralar kendimi içe kapattım. Bazı şüphelerim var diyor. Yeniden başlamak istiyorum. Sizi kıskanıyormuş. Bu arada sizinle ilgili bir öfke sorunu da yaşamış olabilir. Evet, özlüyor sizi. Bu arada bazı şeyleri bitirmesi gerekiyor. Bu üçüncü durumları ya da üçüncü kişiyi bitirmesi gerektiğini de farkında. Evet, kıskançlıktan dolayı kavgalarınız çok fazla oluyormuş. Bundan dolayı bazı bitişler gerçekleşmiş. Bazı durumların bitişi. Ama burada üçüncü kişilerin de bitişi olabilir. Bu kutlamalar herhangi bir üçüncü kişinin de bir bitişi olabilir. Evet, diyor ki geçmişimle mücadele ediyorum. Bazı şeyleri bitirdim diyor. Sizi de özlemiş bu arada. Evet. Burada aileyle ilgili bir sorun olabilir arkadaşlar. Aileyle ilgili herhangi bir mahkemesel sorunu da olabilir. Ya da ailemin hakkı bazı şeyler diyor olabilir. Burada ailesinin yanında bile olsa kendini yalnız hisseden, bir çare hisseden aklınızdaki kişi var. Çünkü burada diyor ki sen benim ruh eşimsin, sen benim güneşimsin diyor. Sensiz yapamıyorum, haklısın diyor size bazı konularda. Evet, bazı çekişmeler oldu ama ikimizin bir geleceği var. Bu gelecek için de çalışıyorum. Evet, tekrardan sana geleceğim diyor. Artık bu birbirimize rakip gibi davranmayı bırakıp tekrardan yeniden birlikte olalım diyecek. Çok pişman olduğunu da söylüyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğen, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.